Arkadaşlar merhabalar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizler ile birlikte kare lif çalışması yapacağız arkadaşlar. Şöyle Öznur Yumoş sakallı ipim var. Oldukça yumuşak arkadaşlar. Şöyle sakallı ip. altı numara, iki şişim var, bir adet de makasım var. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ben pembe ve beyaz kare lif çalışması yaptım. Bu şekilde kare lif yapacağız arkadaşlar. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım kolaylık ile yapabilirler. Yapılması çok kolay. Oldukça yumuşak. Bebeklerinizi banyo yaptırırken hassas tenine incitmeyecek arkadaşlar. Yumuşacık lifimiz, bebek lifi olarak da kullanabilirsiniz. Kendiniz de kullanabilirsiniz. Hediyelik de yapabilirsiniz arkadaşlar. Satıp evinize katkıda da bulunabilirsiniz. Bir tane ip gitmiyor arkadaşlar. Artıyor. İki tane e, beyaz pembe ipim arttı. Bu şekilde değerlendirmek istedim. altmış ilmek ile başladım. Şöyle bir uzunlukta, oldukça yumuşak. İkisini bir araya getirdim. Şöyle bir lif elde ettim. E, artan iplerimi de değerlendirmiş oldum arkadaşlar. Bunu da e, günlük kullanımlarınızda hediyelik çeyizlere de koyabilirsiniz arkadaşlar. Bohçalara da koyabilirsiniz. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ipimi alıyorum. Şöyle ip bırakıyorum. Şu kadar yeterli. Hemen ilmeğimi atmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde elli ilmek atalım. Siz istediğiniz kadar ilmek atabilirsiniz. Eğer bebek lif yapmak isterseniz kırk, elli, otuz istediğiniz kadar atabilirsiniz. Ben elli ilmek attım. elli ilmek de bebeklerinizde ideal. elli ilmeği atıp döneyim arkadaşlar.
elli ilmeğimi attım. Şurada kalan ipim var. Hemen ipimi bağlıyorum. Sağılmasın. Evet arkadaşlar, diğer şişimi alıyorum. İlk başı örmeden alalım. Ve haraşo tekniği ile devam edelim arkadaşlar. İlmeğimi ilmeğimden şişimi geçiriyorum. Üst taraftan alıyorum. Bu şekilde örelim. Yapılması çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım bile kolaylık ile yapabilirler. Şöyle bir küçük şişim var arkadaşlar. Çok rahat oluyor. altı numara kullanıyorum ben. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. Son olarak ilmeğimi ördüm ve geriye dönüyorum. Her zaman olduğu gibi başını örmeden alıyorum ve tekrar aynı sistem ile devam ediyorum örmeye arkadaşlar. Haraşo tekniği ile örüyorum. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Tekrar kalan ilmeğimi örüyorum ve geriye dönüyorum. İlmeğimi örmeden aldım. Baştaki ilmeğimi. Sonra tekrar yine aynı şekilde haraşo tekniğiyle devam ediyorum arkadaşlar. Tam kare olması için biraz öreyim, göstereceğim. Bu şekilde devam edelim. Yapacağımız işlem bu.
Bu şekilde devam edelim. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar. Tam kare olmasını istiyor iseniz biraz öreyim, göstereceğim. Evet arkadaşlar, ördüm. Bakın tam kare olmasını nasıl anlarız? Tam kare yaptığınızda bitirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şu uçtan şu uça tuttuğunuzda şöyle bakın tam kareyi almış arkadaşlar. Şimdi bitirebiliriz. Bitirme işlemine geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? İlmeğimizi arkaya alıyoruz. Diğer şişimizden iki tane ilmeğimi aldım. Battım, geçirdim. Tekrar diğer şişe takıyorum. İkişer ikişer esme işlemi yapıyorum arkadaşlar. Yani lifimiz bitmiştir. Son olarak bitirelim. Bu şekilde sıra sonuna kadar bitirelim arkadaşlar.
Sıra sonuna kadar bitirelim. Son ilmeğimiz kaldı. Onu da ikisini beraber geçirelim. Bir zincir çekip bitirelim arkadaşlar. Makasım ile kesiyorum. Evet. Tığımı alıp geldim arkadaşlar. Buraya sabitleyelim. Sabitleyelim. Özür dilerim. Şöyle sağılmaması için arkasından ilmeklerin arasından geçirelim. Geçirdim. Fazlalığı keselim. Lifimiz bitmiştir arkadaşlar. Yumuşacık oldu arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Rengarenk. Benim çok hoşuma gitti. Mavisi, beyaz ve pembe. Sizler istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Yapılması çok kolay. Bebek tenine yumuşacık. Bebeklerin teni hassastır arkadaşlar. Yumuşacık, çok güzel. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince anlattım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.